Hayat Bitti ve Cozy Games ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün orman çiftliğimizin bahar mevsiminin 22. günündeyiz. Hemen televizyonumuza bakalım. Hava yarın güzel güneşli bir gün olacakmış. Ruhlarımızın keyfi yerinde. Müziği birazcık kısmak istiyorum. Evet. Sulama işlemimiz var ama hepsinden önce sizin de görmeniz adına. Köpeğimizi seviyoruz arkadaşlar. En son ne yaptığımızı gerçekten hatırlamıyorum. Aradan bir hafta sonu geçti. Şu tepede bir geceyi de bir yere koyalım. Burayı niye koyamıyoruz? Şöyle koyalım. Yatağımızı biraz yakınlaştıralım mı? Yok ya, öyle çok mu tryhard olur? Neyse aman. O kısımlar çok önemli değil. <laughs> Bazı çileklerimiz tekrar çıkıyor çünkü bunları herhalde bir gün sonradan mı ekmiştik? Ya da ben mi bunları sulamayı mı unuttum? Neyse toplayalım, çilekten zarar gelmez. Sonuçta para paradır. Hemen suluğumuzu dolduralım. Başlayalım sulamaya. Evet arkadaşlar, her yeri suladığımızı farz ediyorum. Ama büyük ihtimalle bazı yerler gözden kaçtı. Yani kaçmamış gibi de duruyor. Bilemedim. 16.297 paramız var. Bakalım paraya neler alacağız? Elimizde geçmişken şu çilekleri de Pierre'de satarız. Ondan da biraz para gelir. O zaman çarşamba günü mutfağımızı ekletelim. Ya da at ahırı yapalım. Onu iyice bir düşünmem lazım. Ondan önce de eritecek neyimiz var? Demirlerimizi eritelim. Artık 30 tane eritebiliyoruz diye düşünüyorum. 6 tane fırınımız olduğu için. Evet, tam 30 tane. Fazlalıkları atalım buraya. Seni de atalım. Sen de git ortadan kaybol. Halk evine verilecek malzemeleri verebiliriz, evet. Bir de Penny'de yassı balık görevimiz vardı. Onu hatırladım şimdi. Onu da tutalım bugün. Hatta verdiğimiz gibi tutalım. Maden dibine ulaş. Kümes inşa ettir. Kümes yarın olacak. Kimsenin doğum günü değil. Ufak az levrek. Tamam, onu da tutalım. Yahla da kalp geliştirelim. Merhaba. Çalışmaya ara mı verdin? Aslında sayılır. Evet, doğru. Nereden bildin? Zorunlu <laughs> nedenlerle ara verdik diyebiliriz aslında Abigail. Nehir balıkları. Tamam. Eksik olanları da tutarız. Özel balıkta bir şeyimiz yok. Gece balığı, yengeç çömleğinde bunlar var. Neler eksik? Kum midyesi. Ve iki tane çömlek yaparsak buluruz diye düşünüyorum. Mersin balığını bulamıyoruz. Sardalya. Onda yassı balık tutarken sardalyayı da aradan çıkarırız umudundayım. Kış bitkilerinde bir şey yoktu. Yapı malzemeleri 10 tane. Seni verelim. Evet. Evet. Tamam. O zaman bu kırmızı mantarı arkadaşlık panosunda İstiyorlar. Kefali de. Tamam. Elmamız yok bu arada ya. Ağaç satın alalım bence bugün. Hazır şey yapmışken, paramız varken ağaç satın alalım. Oltamız yanımızda mı? Evet. Bu çilekleri de sazan balığını yiyelim ya. Kevin'e vermişiz zaten. Bir ara sahne. Pierre'le konuşuyoruz. Pierre'in dükkanına hoş geldin. Hoş bulduk kardeş. Sen kimsin? Morris. Ehem. Gelin ve alın millet. Joja Mart'tan yapacağınız alışverişlerde %50'lik indirim kuponları. %50 mi? Nani? Evet, alacak var mı? Hemen gitti bak. Hemen gittiler. Ben küçük esnafa her zaman yardım ediyorum. Aslında Joja daha pahalıya satıyor ama bize niye %50 indirim vermiyorsun? Morris. Bize verse biz de alırız bu arada. <laughs> Ama şimdilik Pierre'ciyiz. Pierre bize kıyak geçiyor. Ne haber ya? Neden çiftçi oldun? Çok para kazanmak için, şehirde yaşamaktan daha gerçek olduğu için. Eski hayatımı geride bırakmak istedim. Ya ben de sırf o yüzden buraya geliyorum. Doğayla daha çok bağ kurmak istiyorum. O halde seninle anlaşabiliriz. Satalım şunları. Bakalım ağaçlara. Şimdi ne alabiliriz? Kiraz fidanı. Ne diyor? Baharda meyve verir. Olmaz. Bu ne zaman? Bu da baharda. Ne diyor? Portakalın olgunlaşması 28 gün sürer, yazın meyve verir. Tamam. Şeftali. Portakal alalım. 10.000 altın verelim mi bunlara ya? Verilir mi acaba ya? Çok pişman olacağım gibime geliyor ama. Hadi bakalım. Bir de bunlardan bir tane falan hasat alabileceğiz herhalde. Her gün mü veriyor meyve? Şeftali veya şey istiyor mu acaba? Portakal. Şeftali var mı? Evet. Tamam, iyi iyi, fena değil. Şu şeyden ufak ağızlı levrek tutalım da yağı veririz. Niye içimize giriyorsun ki Elliot yani? Sıkıntılı mısın? Soldan soldan yürü işte. Hastalıklı adam ya. Tamam kanka sensin ya. Dibimizde geldi durdu adam. Aha, kum midyesi. Gerçekten mi? Tamam, şimdi şuradan şey tutalım. Ne tutacaktık? Yassı balık, sardalya bir de. Umarım yassı balık veya sardalya çıkar diyecektim de. Galiba yassı balık buradan tutulmuyor. İçeri geçmek lazım onun için. Şu kayanın dibinde tutuluyordu diye. Aa, baloncuk. Baloncuğu kaçırmayız.
Bu yassı balık gibi. Ringaymış. Hadi be, bugün balık günüm değil. Acelem var. Penny'e götürmem lazım. Erken uyuyor Penny. Tamam, bir de sardalya tutayım lütfen ya. Lütfen sardalya tutayım. Evet, ne kadar şanslıyım. Bugün biraz harbiden şanslıyız. Şimdi yassı balık Penny'e, ufak ağızlı levrek Lia'ya. Edeceğiz inşallah. Penny burada. Yassı balık. Bu istediğim yassı balık mı mükemmel görünüyor. Sıkıntımı çözecek küçük bir şey getirdim. Paraya ihtiyaç yok. Canı sağ olsun. Liah nereye gitti? Şeydeydi en son. Ah, bu Liah değil mi? Liah'tı değil mi bu? Aynen. Sendin. Sen ne istiyordun? Ha, tamam. Hey, bu istediğim ufak az levrek mi? Çok teşekkür ederim. Söz verdiğim gibi ödemen. Ödül bileti. Louis'in evindeki ödül cihazı. Evet, onu duymuştum. Bakalım burada herhalde. Full bugün ara sahne izleyeceğiz. Ah, selam Hamudi. Aleykümselam. Şu zaman makinesine birkaç ödül yerleştiriyordum. Zaman makinesi mi? Ha? Sen de dahil kasaba halkına iyi niyet aşılamak için kendi bulduğum bir fikir. Oldukça basit. Kasaba halkına yardım ederken bazı ödül bileti elde edeceksin. Bunları ödüle dönüştürebilirsin. Burada bazı özel şeyler de var. Yani kumar. Tek endişem insanların ahbaplarına yardımcı olmanın gerçek tutkusu yerine sadece... Ha, tamam, buna endişe etmen anormal. Ben sadece yardım için yapıyorum. İlişkilerimi geliştirmek için. Tamam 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 kankacığım, tamam. Ya bunu ekmeyiz büyük ihtimalle. Bu ne fidanı? Bizim aldığımızdan mı? Şeftali mi bu? Allah'ım ya. Öf. Neyse, şimdi çıtırdan bir halk evine gidelim. Akşam da oldu iyice. Bir de bugün sonrası 5 dakika ara vereceğim umarım. Gelirim geri. <laughs> Yoksa sıkıntı olur yani. Tek günlük bölüm yüklemek zorunda kalırım. O da sizi sarmaz. Deniz balıkları nerede? Deniz burada. Tamam. Şimdi ağaçlarımızı da ekelim. Oley be. Bir de şunları toplayacaktık, öyle değil mi? Başka var mı bir şey? Yok. Parayı o kadar boş bir yatırıma harcadık ki. Üzücü yani. Şahsen. Şimdi buralara ekebiliyor muyuz? Ekebiliyoruz. O zaman ekelim, buralara ekelim. Tamam. Başka ne aldık? Şeftali. Sen de şöyle.
Bu tarafa ekmek istiyordum ama daha simetrik olacaktı. Neyse böyle ekelim. Demirlerimiz olmuş. Harikulade. Koyalım. Bunları da at. Pırasa. Sen de git. Havuç tohumu sen de git. Satalım bu geri kalanları. Hamsiyi satalım. Bunu da satalım. Şimdi geri kalan vaktimize mantarlara bir bakalım. Ondan sonra keresteleri keselim. Ağaç keselim. Bol bol ihtiyacımız olacak. Aa, bu ne? 5 tane şey vermiştik. Kurutulmuş mantar. O zaman bu kurutucu. Aa, ahududuyu kurutacak. Şimdi bu ne işe yarıyor? 113 enerji veriyor. İyi para ediyor mu? Atmayı deneyeyim ben bu arada bunu. Umarım iyi para ediyordur. O zaman biz kendimize bir yemek bulalım. Bunu yiyelim. Artanıyla da biraz ahududu yiyelim. Tamam, şimdi şuradaki keresteleri aradan çıkartalım. Burada solucanlar var. Kömür. Yok ya, kömür istemiyorum. Kömür zaten buluyoruz. Maun tohumu. Bunlar çok iyi bu arada. Buralara ekelim. Işık taşı yüzüğümüz de çok iyi oldu. Birazcık daha büyük olsaydı, onun bir de büyük versiyonları da var. O çok daha tatlı olabilirdi. Yarına kümesimiz hazır bu arada. Bir de şimdiden yarınki günü planlayalım. Ne yapacaktık yarın? Robin'e de gidemiyoruz. Yarın o zaman balık tutacağız mecbur. Balıkçılığımızı 10 seviye yapacağız. Yani üzülerek söylüyorum ki balık tutacağız. Şimdi diyeceksiniz iridium olta al. Hayır. İridium olta yok. Mutfak yapacağız kendimize. Artık yemek falan o tarz işlerle ilgileneceğiz. Mutfak için 10.000 altın istiyor. O yüzden balık tutmamız şart. Çok geçe kalmak istemiyorum. Enerji fullenmiyor. Ama gerçi çiftçiliğimiz seviye atlamıştı. Artık fıskiye yapabiliyor muyuz? Yok. Yapamıyoruz. Normal bir fıskiye yapamıyoruz yani. Bu küçük fıskiyeleri yapabiliyoruz sadece. Yazın ama onları yapmış olacağız yani. Yazın sulama işlemi yok. Saat 11'e kadar oyalanmayacağız yani. Geçe kalmayacağım dedim, saat 1 oldu. Hemen bunları at. Uyuyalım. Tamamdır. Seviye 6 çiftçilik. Ah tamam, kaliteli fıskiye. Güzel. Ne? 325 altın mı? Üzdü bu arada. Onu yerdim yani. Evet. İkinci gün ile karşınızdayız. Bugün tekrardan falcımızda hava durumumuza bakalım. İlk hava durumuna bakacağım. Yarın açık ve güneşli bir gün olacak. Çiçek dansı için mükemmel bir gün. Yarın çiçek dansı mı var? Allah'ım. Yine mutfak yapamayacağız. Neyse dans ederiz birileriyle. Küremde bir parıltı görüyorum. Gelecekten bir kırı görüyorum. Ruhlar bugün nötr. Tamam. Her gün şanslı olacağız diye bir şey yok. Şimdi arkadaşlar kaliteli fıskiye için elimizde mesela demir Külçesi, altın külçesi işlenmiş kuvars istiyor. Altın katlarına inmiştik diye düşünüyorum. Yo, inmedik daha altın katlarına. Kazmamız gelince altın kazacağız. Şimdilik şu altınları eritelim. Kuvarslarımız nerede? Onları da eritelim. 3 tane de. İşte böyle böyle kömür azalıyor. Tamam, şimdi yapacağımız şey, karnabahar çok güzel. Bunları sulayacağım. Evet, sulama işlemi bitsin, görüşürüz. Evet arkadaşlar, her yeri suladığımı düşünüyorum. Umarım her yeri sulamışımdır. Şimdi pişmiş kuvarslarımızı alalım. Sandığa atalım. Acelesi yok. Bu mevsim fıskiye yapsak bile yetmeyecek. O yüzden yetmeyen bir şeyi de yapmanın pek bir anlamı, pek bir mantığı yok. Aa, teslimat görevlerinden. Ve kümesimiz olmuş. Oley be. Tavuk alalım o zaman. Bunları bir koyalım buraya. Bir beyaz bir de kahverengi tavuk alsak bize yetiyor. Fazlasında gözümüz yok. Olanları bilemem. Bize şimdi bunlar yeterli. Mantarlara bakmadık bu arada. Her neyse. Aa, salı günü Marnie de yoktu değil mi? İlginç yani. O zaman yapacağım ilk iş zümrütü alayım, Penny'e vereyim. Envanterimizde zümrüt vardı. Onları satmadıysak eğer. Satmış da olabiliriz. Ben pek fazla bir şeyi de hatırlamıyorum. Altın. O da güzel. Şimdi 3 tane fıskiye yapalım. Stokta dursun. Hatta onları stratejik yerlere koyalım. <laughs> Stratejik planlama yapalım. Bizi <laughs> bir nebze de olsun kurtarır belki. Seni şöyle koy. Seni şöyle koy. Biliyorum yani tam verim alamayacağız ama hiç olmamasından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sonra düzenleyeceğiz tabii ki onları. Mevsim bittiğinde yeni ekinler aldığımız sürede. Emerald nerede ya? Zümrütleri biz sattık o zaman. Ben hiç sattığımızı hatırlamıyorum onları. Evet. İlginç geldi bana. Niye sattık ki biz onları? Şimdi ne sevecek bu Penny? Penny'ye ne verebiliriz ki? Yani düşünüyorum. Zümrütü biz niye sattık ya? Satmış mıydık? Gerçi ben onu bile hatırlamıyorum. Ama sanki 2 tane zümrüt vardı geçen bölüm elimde. Neyse şunları toplayalım. O halde ben kurutulmuş ahududuyu yiyeceğim. 75 enerji 75 enerjidir yani. Şimdi para yapmaya gidelim. Penny'e çilek verelim o zaman. Çilek sever herhalde. O zaman çilek festivalinde şöyle yapıyor. Çilek diyorum ya. Luau ay ışığı dansı etkinliğinde. Çiçek dansı pardon. <laughs> Arkadaki şu mektuba nasıl ulaşacağım? Aa, bu Penny'nin sahnesi. Gus'ın burada ne işi var? İşte size yardım edeyim Bay Mölner. Daha adamı itti. Adamı niye ittin öyle? İşte kızdı. Bunu kendim de yapabilirdim. Sinirlendi. Zayıf olduğumu mu düşünüyorsun? Biz hemen devreye girdik. <laughs> Moody, bizi mi izliyordun? Aynen öyle. Orada iyi bir davranış sergiledin Penny.
Öyle diyelim. Teşekkürler. Keşke George bu kadar üzgün olmasaydı. Sadece yardım etmeye çalışıyordum. Ya George, ulan. Aslında bana yardım etmen çok. Tabii ya, niye kavga ediyorsunuz ki yani? Barış içinde yaşayalım babacığım. İki günlük dünya. İki günlük dünya yani, birbirimizi kırmaya, üzmeye değer var mı? Hepimiz birbirimize yardım edelim. Yaşlanmak zor olmalı. İşte bu yüzden yaşlılarımıza saygı göstermeliyiz. Evet. Bunu söylemen çok hoş, sana katılıyorum. Yaşlılarımıza saygıyla davranalım ki biz de bir gün aynı saygıyı görelim. Kesinlikle. Seni bu düşüncelerinden dolayı takdir ediyorum Penny. O yüzden büyük ihtimalle ben seninle evleneceğim. Yani gidişat bunu gösteriyor. Şimdi o zaman millete hediye mi dağıtsak? Ama hiçbir şeyimiz yok ki. Çok az sosyal oynamışız. Elmas falan da yok. Hiçbir şey veremiyoruz Penny'e. Penny neredesin sen? Evinde midir? Yo. O zaman müzede. Ne? Sen yoksa beni aldatıyor muydun? Yoksa bir başkası mı var? Yoksa hem de bununla mı? O adam gayet yakışıklıymış. Ama yine de bu kabul edilemez. Bugün Vincent ve Jesse... Ya bir git ya. Ya bir git. Tamam, al, al çileğini. Bir daha. Yok, bir daha olmaz. Hayley neredesin kuzum? Hayley. Çekilecek çile değil ya. Allah Allah. Neyini etmedim lan ben senin? Bu da yok evinde. Kimse bizi istemiyor ya. Allah'ım. Kimse mi <laughs> istemiyor bizi? Pierre. Bari sen gel. Pierre. Tek dostum sensin. Al, al sana karnabahar. Üzdü ya bunlar bizi. Gideceğim dağda balık tutacağım. <laughs> Dağa çıkıyorum. Yeter artık. Münzevi hayatına başlayacağım. Sadece yeteneklerimi geliştireceğim. Bundan sonra sosyal etkileşim yok. Hemen bunu takalım. Pirinç de ekelim lan. Bir de pirinç ekelim. Değil mi? Her şeyi ektik yani. Bir de pirinç ekelim. Ne olacak ki? Elimiz ayağımıza mı yapışacak? Pirincimizi de ekeriz. Onunla da pilavımızı yaparız, yeriz yani. Çiftlikteki tavukları da keseriz. Tavuklu pilav. Aa, yer bulduk. Kefal yumurtası. Süper. Neyse geç oldu, daha fazla tutmayalım. Maden arabamıza binelim, hızlıca gidelim. Bu tuttuklarımızı da satalım. Geçenki şeyin vakasından sonra artık eve yetişememin <laughs> lanetlerini üzerimde taşıyorum. O yüzden yetişemeyebilirim. O korkuyla 1'e bırakmadım işte. 1'e bıraksaydım şu an 1.40'tı yani. Sat ya ne varsa. Hiçbir şeyinizi istemiyorum ya. Bıktım be sizden. Ama vaktimiz varken yol yapalım taştan.
Evet. Birazcık yani. Bir deneyelim. Belki güzel olur. Bilemeyiz. Şu kasabanın girişinden şöyle bir yol çekelim. Hem de ayaklarımızı hızlandırıyor. Lan! Ah, korktum bir an. Bro hadi ya. Neyse bu kadar yeter. Bayılacağız. Köpeği sevdik mi? Evet arkadaşlar. Video bu kadar kısa oldu. Kusura bakmayın. Gerçekten. Ama bir sonraki bölüm bomba gibi olacak. Ki bu bölümde de bence çok şey yaptık. Yani 2 tane ağaç aldık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Çok az abonem var. Çok az izlenmem var. Hayat bitti.